Merhaba, Salihli RAM Rehberlik Hizmetleri Bölümü olarak her yıl Kasım ayında uygulanması gereken ve zorunlu olan sınıf risk haritası bireyi tanıma çalışmasının uygulama sürecini siz değerli sınıf rehber öğretmenlerimizle paylaşmak istiyoruz. Sınıf risk haritasını Kasım ayının ikinci haftasının son iş gününe kadar sınıfımızda uygulayıp okul risk haritasının oluşturulması için uyguladığımız formun bir kopyasını rehberlik servisine ya da Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu'na verip bir kopyasını da öğrencilerimizle ilgili etkili çalışmalar yapmak için sınıf rehberlik dosyamıza koyuyoruz. Öncelikle sınıf risk haritasının ne işe yaradığını ve neden uygulanması gerektiğini inceleyelim. Sınıf risk haritası, öğretmen olarak öğrencilerimizi detaylı bir şekilde tanımaya, öğrenci ve problemlerini tanıyarak uygun yardım metotlarını kararlaştırmaya, öğrencinin kendisiyle ilgili gerçekçi bir benlik algısı geliştirmesine yardım etmeye, risk grubundaki öğrenci ve aileleri saptamaya, ayrıca saptanan risk ile ilgili önleyici ve gelişimsel rehberlik hizmetleri sunmaya, güncel anlamda sorun teşkil etmeyen durumları önceden tespit etmeye, somut veriler, nesnel istatistikler oluşturup okul bazlı bilimsel veri tabanı oluşturmaya, son olarak öğrenci ve velilere yönelik bireysel, eğitsel, mesleki, duygusal ve sosyal anlamda rehberlik ve müşavirlik yapmaya yarayan çok önemli bir bireyi tanıma çalışmasıdır. İkinci olarak sınıf risk haritası nasıl uygulanır? Öncelikle güncel sınıf risk haritasını bu videonun hemen alt tarafında bulunan açıklama kısmından şu an indirebilirsiniz. Ayrıca güncel formu bakanlığın web sitesinden nasıl indireceğimize uygulamalı olarak birlikte bakalım. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Arama bölümüne ORGM MEB yazarak aratıyoruz. MEB Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nü ekranda gördüğünüz gibi tuşluyoruz. ORGM MEB'de açıldıktan sonra Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri sekmesine mouse'da gördüğünüz gibi dördüncü satıra gelerek ölçme araçlarını tuşluyoruz. Dediğim gibi videonun alt kısmından da şu an bu formu açabilirsiniz. Buraya geldikten sonra rehberlik hizmetlerinde kullanılan formlardan sistem formları var, bakınız. Sistem formları izleme değerlendirme bölümünden sınıf risk haritası. Bakınız, izleme değerlendirme bölümü 4. satır. Sınıf risk haritasını tuşluyorum. Tuşlama yaptıktan sonra sol altta Excel halinde sınıf risk haritasının indirildiği görülmelidir. Sonra Excel dosyasını tuşluyorum.
Her birey tanıma çalışmasında olduğu gibi formu açtıktan sonra öncelikle yönergeyi okuyoruz. Yönergemiz şu an açıldı. Ben de düzenlememi yapayım. Yönergeyi okuduktan sonra zaten ilgili önemli veriler burada da yazıyor. Şimdi uygulamalı olarak sınıf risk haritamızı birlikte inceleyelim. Formu açtıktan sonra veya çıktısını alıp kullanabilirsiniz yine. Formu açtıktan sonra şuradaki boş kısma okulumuzun adını, tarih kısmı sağ üstte tarihi, MEB logosunun yanındaki boşluğa da sınıf ve şubemizi örnek verelim 9A, 2B, işte ana sınıfı ise ana sınıfı gibi. Bunu doldurduktan sonra sağ alt kısma şuradaki boşluğa isim soy ismimizi yazıp bizim uyguladığımızın görünmesi için bilgilerimizi girebiliriz öğretmen olarak. Formu biraz daha büyüteyim ekran görünsün diye. Bu aşamaya geldikten sonra formu doldururken, tabi bu formu doldururken öğrenci tanıma fişlerinden, sınıf içi gözlemlerimizden ya da bireysel görüşmelerimizden ve ailelerden edindiğimiz bilgilerden faydalanabiliriz. İlgili öğrenci için ilk satır bir numaraya geliyorum. Sınıf şubemi belirtiyorum. Öğrencilerimizi sınıf listesine göre doldurabiliriz. Çünkü buraya tüm öğrencilerimizle ilgili sıra sıra isimlerini yazacağız. Ayrıca oturma sıra düzenine göre de bunu doldurabilirim. Bu size kalmış. Okul numarasını yazıyorum öğrencimin. Daha sonra öğrencimin ismini yazıyorum. Örnek verelim. Eslem Yıldız olsun mesela. Eslem Yıldız'la ilgili burada gördüğümüz soruları cevaplamamız gerekiyor şu an. İşte ilk sütundaki soruya bakıyorum. Anne en fazla ilkokul mezunu mu? Yani annesi ilkokul mezunu ya da daha alt düzeyde bir eğitime sahipse okur yazar olmayabilir mesela. Eğer öyle bir durum varsa buraya 1 yazıyorum. Sonra ikinci soruya geçiyorum. Babası en fazla ilkokul mezunu. Babası ortaokul mezunu olsun mesela. O zaman burayı boş bırakarak bir sonraki soruya geçiyorum. Tek çocuk olan diyor mesela. Eslem Yıldız tek çocuk olan bir öğrenci mi? Hayır, iki kardeş. O zaman boş geçiyorum. 5 ve üstü kardeşi olan sınıfına da girmiyor. Yine boş bırakıyorum. İşte anne babası ayrıysa 1 yazıyorum. Anne babası ayrı ama boşanmamışsa bu boş bırakılır ama boşanmış ve ayrıysa ikisi de şu an 1 olur. Bu şekilde tüm sorularımı Eslem Yıldız için cevaplıyorum. İlgili soruları cevaplarken tabii sorunun şekline de dikkat etmemiz gerekiyor. Özel yetenek tanısı var mı mesela? Mevsimlik işçi mi? İşte sürekli olarak bir yerde yatılı olarak çalışıyor mu gibi. En son bunların dışında Eslem Yıldız'la ilgili risk unsuru olabilecek bir durum varsa ve bu sorular onu kapsamıyorsa diğere bir yazıyorum ve yan tarafta bunu yazarak belirtebiliriz. Çünkü Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu veya okulda rehberlik öğretmeni varsa rehberlik servisine verecektik çünkü bu formu. Rehberlik servisine verdiğimizde aydınlatıcı bilgi olmuş olur. Kendimiz de tabii bir daha takip ederken yine bu listeye baktığımızda anlamış oluruz. Sonra ikinci öğrencim için alt tarafa geçiyorum. İkinci öğrencimin ismini yazıyorum mesela. Kürşat Ege olsun listedeki ikinci ismim. Yine annesi ilkokul mezunu mu? Babası. Bu soruları aynı şekilde Kürşat Ege için cevaplıyorum. Sınıfımdaki diğer öğrenciye şube, öğrenci numarası. Bu şekilde tüm isimleri sınıf listemdeki tüm öğrencilere bu uygulamayı yapıyorum. Bunu doğru şekilde doldurabildikten sonraki aşama artık risk grubundaki öğrencilerimizle ilgili formumuzu doldurduğumuz için bu risk formunda bir yazdığımız alanları bakınız en alt satırda toplam yazıyor. Yani anne babası ilkokul mezunu olan satıra geliyorum. Bunları aşağıya doğru topluyorum. Burada gelen sayı işte 16 öğrencim var. 5 tanesinin annesi belki ilkokul mezunu ve daha aşağı çıktı. Buraya toplam sayılar gelmiş oluyor zaten. Toplayarak buraya yazıyoruz yani her sütunu. Buraya da toplam veriyi yazmış oluyoruz. Yani sınıfımda babası hayatta olmayan öğrenci sayısını aşağıya doğru topladığımda babası hayatta olmayan öğrenci sayısı sınıf içinde burada belirlenmiş oluyor. Bu toplam sayıları girip ad soyadımızı yazdıktan sonra bu formun bir kopyasını okul rehberlik servisi ya da rehberlik hizmetleri yürütme komisyonuna veriyoruz. Bir kopyasını da sınıf rehberlik dosyamıza koyuyoruz. Artık risk grubundaki öğrencilerimizi belirlediğimiz için onlara yönelik çalışmalarımıza başlayabilir veya devam edebiliriz. Son olarak süreçle ilgili destek almak isterseniz bize bu videonun açıklama kısmındaki iletişim adresimizden ulaşabilirsiniz. Salihli RAM Rehberlik Hizmetleri Bölümü Psikolojik Danışman Mustafa Yıldız. İyi çalışmalar dileriz. Hepinize kolay gelsin diyorum.